Selam yine. Bu son videoda trigonometri ile ilgili son video değil ama birden heyecanlanmayın. Trigonometrik dönüşümlerle ilgili son videoda da 3. videoda da bunun uygulamalarına bakacağız. Neyin uygulamalarına? Dar açı çevirme ile ilgili nasıl ihtiyacımız olacak? Çevirince ne yapacağız? Onlara bakacağız. Şimdi ne öğrenmiştik arkadaşlar? Taze taze. 3 pi bölü 2 pi bölü 2 ile beraber isim değiştiriyor. Yani kosinüs oluyor. Şu eksi alfa ne işinize yarıyor? Artı alfa eksi alfa. Kosinüs 3 pi bölü 2 eksi alfa deyince 3. bölgeye denk geliyor. 3. bölgede de sinüsün işareti eksi. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi eksi kosinüs alfa eşit değildir, özdeş değildir. Bakıyorum. Pi ile isim değişikliği var mıydı? Yok. Kosinüs alfa oluyor. Pi artı alfa kaçıncı bölgede? 3. bölgede. 3. bölgede kosinüsün işareti neydi? Eksi. Aa, aynısı oldu. Pi eksi alfa. Pi ile isim değişikliği var mıydı? Asla. Kosinüs alfa. Pi eksi alfa kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksi. Aynısı. Alfa eksi pi bölü 2. Bence esas ölçülerini bulun. Yani pi, 2pi, 3 pi bölü 2 ve pi bölü 2'den birisi değilse esas ölçüsünü bulun. Eksi pi bölü 2 bunlardan birisi değil. Buna ne ekliyorum? 2 pi ekliyordum. 2 kere 2 4. Eksi pi'yi çıkarırsam 3 pi bölü 2. Yani sinüs 3 pi bölü 2 artı alfa demek. Doğru mu? 3 pi bölü 2'de isim değişikliği var mı? Var. Sinüs kosinüs olacak. Peki 3 pi bölü 2 artı alfa kaçıncı bölgede? Tabii ki 4. bölgede. 4. bölgede sinüsün işaretini eksi. Aa, aynısı oldu yine. Kosinüs zaten bundan önceki son videoda da kosinüs eksi alfa kosinüs yutuyordu, hatırlayın. Kosinüs alfa çift fonksiyondu. Buna özdeş değil. Bu da zaten bunun aynısının tıpkısının bir benzeri. Bu da böyle bir şeydi. Yakın buldum, paylaşayım dedim. Devam edeyim mi? Ettim bile. Şimdi burada aslında direkt geniş açıya dar açıya çevirmeyle alakalı bir şey değil ama bölgelerle alakalı. Kimse görmeden ne yapıyorum? İşlem yapıyorum. Payda eşitliyorum. 1 eksi sin kare x bölü sin kare x bölü. Şurayı hemen çevirin demiştik. Hani sadeleştirme videolarını hatırlıyor musunuz? Cos kare x bölü sin kare x. Şimdi 1 eksi sin kare x nedir arkadaşlar? Cos kare x. Doğru mu? Tamam. Peki cos kare x dediğimiz şey dışarıya ne olarak çıkar? Mutlak değer kosinüs x. Paydadaki sin kare x de mutlak değer sinüs x. Bölü. Payda eşitlersem hani yukarısı sin kare x artı cos kare x'ten 1 bölü sin kare x.
Şimdi şurası mutlak değer kosinüs x bölü sinüs x. Burası da 1 bölü mutlak değer sinüs x. Paydalar gitti. Sadece mutlak değer kosinüs x. Ne işimize yarayacak bu bölge? İşte burada işimize yarayacak. Bu kaçıncı bölge? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede kosinüsün işareti eksi, negatif olduğu için eksiyle çarpıp çıkarıyorum. Yine dar açıya benzetme ile alakalı kosinüs 105a ise tanjant 255 nedir? Şimdi diyeceksiniz ki hocam 105 ile 255'in ne alakası var? Şimdi bakın. Ben bunu önce şuna unutmayın. 90 artı 15 de yazabilirim. 15 burada şifreli sayı. Bunu da 270 eksi 15. Yani aynı sayıları bulmaya çalışıyorum. O yüzden 90 artı 15 de yazdım. Hani zaten kullanacağınız açılar 90, 180, 270, 360. Bunlara benzeteceksiniz yani. Dar açıya çevirmenin mantığı bu. Gidip 100 artı 5 yazmayacaksınız. 100 benim için önemli bir açı değil ki yani. Peki bana verilen ne? Kosinüs 90 artı 15. Benden istenen ne? Tanjant 270 artı 15. Tamam. Pardon, 270 eksi 15. Mükemmel silgimizi kullandık. 90'da ne oluyordu? İsim değişikliği oluyordu. Kosinüs sinüs oluyordu. Sinüs 15. Kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede ilk durumun kosinüsün işareti eksi. Bana eksi sinüs 15'i vermiş. Ne olarak vermiş? A olarak vermiş. Doğru mu? O zaman sinüs 15 eksi A. Bir dursun. Nasıl duracak? Demek ki A negatif ki eksi A pozitif oldu. 15'i yazdım. Burası eksi A. Burası 1. Pisagor'dan 1'in karesinden bunun karesini çıkarırsam burada kök içinde 1 eksi A kare diyorlar. Burada bir sıkıntı yok. Yine Pisagor amcamızın özelliğinden. Tanjant 270 eksi 15. 270 öldü. Kotanjant oldu. Ama kaçıncı bölge? 270 eksi 15. Yeah, burası. Kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Üçüncü bölge tanjant işareti artı. Şimdi artı kotanjant 15 istiyor. Peki nasıl bulacağım kotanjant 15'i? Komşu bölü. Komşusunda ne var? Bu var. Doğru mu? Bölü karşı. Yani kök içinde 1 eksi a kare bölü eksi a. Sakın bana şunu söylemeyin hocam. Hani negatif olamazdı bak eksi a. Eksi a negatif değil. A zaten pozitif bir sayıymış. Şuradan anladık onu. Sinüs 15 birinci bölgede çünkü. Eksili çarpınca pozitif oldu. Anlaştık?
Aynı geyik burada da geçerli. Burada da şifrem benim 20 derece. 20 dereceye benzetmem lazım. Bakıyorum. Tanjant 20 A'ymış. Değil mi? Bunu nasıl yazacağım? 270 eksi 20. Kotanjant 270 eksi 20. Şimdi 20'leri kovalıyorum. Artı kotanjant 360, 380 esas ölçü zaten direkt 20. Esas ölçüden hani 360'dan büyükse çeviriyoruz ya. Bunu nasıl 20'ye benzetirim? Tanjant 180 artı 20. Bunu nasıl 20'ye benzetirim? Kotanjant 270 artı 20. Peki 270'te isim değişikliği vardı. Kotanjant tanjant oluyordu. Tanjant 20. Peki kaçıncı bölgede bu? Dikkat edin. Üçüncü bölge. Ne geç cevap veriyorsunuz be? Üçüncü bölgede peki kotanjantın işareti ne? Artı. Tamam. Bu zaten kotanjant 20. Alt tarafa bakıyorum. 180'de isim değişikliği yoktu. Tanjant 20. Üçüncü bölge tanjantın işareti artı. 270'te isim değişikliği vardı. Tanjant 20 idi. Doğru mu? Kotanjant tanjant olacak. Peki kotanjantın işaretini 270 artı 20 yani dördüncü bölgede eksi. Bir eksi de burada var. Artı. İlk turun işaretine bakıyorum. Tanjant 20 ne? A. Kotanjant 20 ne? Tanjant 20 A ise bunların çarpımı 1'di. 1 bölü A. Tanjant 20 A buradan A buradan 2A. Düzenlersen A kare artı 1 bölü A 1 bölü 2A'yı da amuda kaldırdım. Yani A kare artı 1 bölü 2A kare. Çaktınız. Devam. Şimdi tanjant alfayı istiyor. ABC eşkenar üçgen diyor. Tanjant alfayı bulacaksınız. Alfa nasıl açı? Geniş açı. Geniş açıyı dar açıya çevirmem lazım. Peki üçgeni nasıl kullanacağım eşkenar üçgeni? Burası 60 derece. Burası 60 derece. Tamamı 10. Eşkenar üçgende orta diklik aynı zamanda yükseklik aynı zamanda kenar ortay 5 5 ayıracak. Burası 5. Burası 1. Gördünüz mü? 6 idi ya. Peki burası 30 derece. 30'un karşısında 5 varsa 60'ın karşısında ne var? 5 kök 3 var. Doğru mu? Yani şöyle bir üçgen oluştu. 5 kök 3 burası 1. Peki burası alfa ise burası ne? 180 eksi alfa. Şimdi ben tanjant 180 eksi alfadan tanjant alfaya geçiş yapacağım. Nedir? Karşısı bölü komşusu. Ama diyeceksiniz ki hocam 180 ölüyordu, isim değişikliği olmuyordu. Tanjant alfa kalıyordu ama ikinci bölgede olduğu için eksi olacak. Tanjant alfa ne olacak o zaman? Eksi 5 kök 3. Anlaştık.
Devam. Aynısının tıpkısının bir benzeri. Peki karenin özelliği ne? Bütün kenarları eşit. Köşegenlerde 45 derece. Bir dursun. Şurası 45. Şurası 45. Çaktınız. Şimdi şuraya 5K dersem veya 5 dersem şuraya ne diyeceğim? 3 diyeceğim. BE'ye 5 dersem ED'ye ne diyeceğim? 3 diyeceğim. Peki şurası 45 derece. Köşegenin yarısını çizdim. 45. Şurası 8 bulduk. 45'in karşısındakini nasıl bulursunuz? Kök 2'ye bölüyorduk, hatırlıyorsunuz değil mi? 4 kök 2 burası. 4 kök 2 de burası. Bunu o mükemmel geometri bilgilerinizden bakacaksınız. Dolayısıyla şurası da 4 kök 2. Şurası da 4 kök 2. Bakın alfaya ait bir dik üçgen yok. Az önce eşkenar üçgende yaptığımın aynısını yapıyorum. Dik indirdim. İkizkenar üçgen. Dolayısıyla 8 diye burası 2'ye bölecek. 4 4. Buraya 1 kaldı. Hani yarısı 4. Buraya da 4 kaldı. Doğru mu? 45 şurası da 45. 45'in karşısında burası 4 ise burası da 4. Yani şöyle bir dik üçgen oluştu burada da. Şurası yine 180 eksi alfa. Doğru mu? Şurası 4. Şu üçgeni çiziyorum ha. Burası da 1. Kotanjant 180 eksi alfaya bakayım yine. Komşu bölü karşı. 1 bölü 4. 180 ölüyordu. Kotanjant yine kotanjant oluyordu. İkinci bölgede kotanjantın işareti eksi. Ama benden kotanjant alfa istiyor. O da eksi 1 bölü 4. Burada çember kullanacağız. Tekrar söylüyorum. Buradaki kullanacağınız özellikler tamamen geometrinin özellikleri. Mesela geometride ne yapıyordunuz? Şunları birleştirebilirsiniz dedik. Birisi 4'müş, küçüğü 4'müş, büyüğü 9'muş. Sonra hemen şu teğetin değme noktalarını birleştirin demiştik. Değil mi? Geometrinin özelliğinden dolayı. Şimdi bununla alakalı işte burası alfa ise şunlar paralel olduğu için buraya ne dersiniz? 180 eksi alfa dersiniz. Şuradan da paralel. Bakın daha henüz trigonometriyi kullanmadım. Geometriyi kullandım. Doğru mu? Şurası 4. Şuranın tamamı 9'du. Buraya da 4. Buraya kaç kaldı? 5. Şurası 13. Bakın şöyle bir dik üçgen oluştu. Şurası 13. Şurası 5. Lazım olur diye şurası da 12. Şurası da 180 eksi alfa. Ne istiyor benden? Şimdi yine bu açıyı kullanıyorum. Sinüs 180 eksi alfa. Nereye eşit? Karşı bölü hipotenüs. 12 bölü 13. Biliyorsunuz ki bu da sinüs alfa ile aynı. 12 bölü 13 eşit olacak. Çaktık.
Şimdi yine dar açıya çevirmek. Bakın ihtiyaçtan dolayı dar açıya çeviriyoruz. Mesela sinüs 65 dar açı zaten. Bunu nasıl yazarım? İşte kosinüs 110'u 90 artı 20 diye de yazabilirim. Veya 180 eksi 70 diye de yazabilirim. Size kalmış. 180'de isim değişikliği yoktu. Kosinüs olacak. 70 ama ikinci bölgede olduğu için kosinüsün işareti eksi. Bölü 180 eksi işte 55 diye şuradaki ifadeyi pardon 55 diye yazabiliriz. Ne olacak? Sinüs isim değişikliği var mı? 55. Doğru mu? Burası da zaten kosinüs 70 ya da şuraya 115 diyelim de tam çıksın. Şurası kaç olacak? 65. Kaçıncı bölgedeydi burası arkadaşlar? 115 dediğiniz ifade ikinci bölgede. Sinüs artı kosinüs 70 zaten kendisi. Bak hop bu bunu bu bunu buradan ne geldi? Eksi 1. Şimdi bakıyorum tanjant 52 gayet dar bir açı zaten. Bunu neye göre benzetirim? Mesela 180 artı 36 aklıma gelen bu şu anda. 180'de isim değişikliği yoktu. Kotanjant 36. Üçüncü bölgede kotanjantın işareti artı zaten. Bölü. 308'i nasıl yazarım? Kafama göre atıyorum. 360 eksi 52 diye yazdım. 360 ölüyordu. 360'da isim değişikliği yok. Tanjant 52 ama bölge 4. bölgede tanjant eksi. 144'ü 180 eksi 36 diye yazabilirim. Yine aynı şekilde 180 öldü. İsim değişikliği yok. Kotanjant 36 ama ikinci bölgede kotanjantın işareti eksi. Şimdi eksi eksinin çarpımı artı. Bu bunu götürdü. Bu bunu götürdü. 1. Eksi 1 ile de 1'i toplarsam kocamancık bir 0 oldu. Anlaştık. Şimdi bu çevirmeleri aslında biz ilk videolarda görmüştük trigonometrik fonksiyonlarda. Burada tekrar niye ele aldım? Dar açıya çevirerek de yapabilirsiniz belki. O yüzden hepsini dar açıya çevirin. 180 eksi atıyorum 25. 180 öldü. Sinüs 25. Peki 155 kaçıncı bölge? İkinci bölgede sinüsün işareti artı. Tamam. Bunu nasıl yazacağım? 360 eksi 25 diye yazabilirim. 360 öldü. Kosinüs 25. Kosinüs dediğiniz ifade dördüncü bölgede artı. Kosinüs 25 oldu. Bu da 230 dediğiniz ifade nedir arkadaşlar? Tanjant mesela nasıl yazarım? 180 artı 50.
180 öldü. İsim değişikliği yok. Tanjant 50. Kaçıncı bölgede? Üçüncü bölge. Tanjantın işareti artı. Şimdi peki bunları nasıl karşılaştıracağım? Bir kere şunu sakın unutmayın. Bunları çevirdikten sonra ben şöyle yapıyorum. Hepsini, yani kosinüsleri sinüslere çeviriyorum. Hepsi ya sinüs olsun, kotanjantları da tanjantlara çeviriyorum. Tanjant olsun, daha rahat görüyorum. Sinüs 25 kaldı. Burası kosinüs 25, sinüs 55'e eşit. Bu da tanjant 50. Şimdi tamam. Bunlar arasında bir ilişki var. Bunu daha önceki videolarda hatırlayın. Sinüs 90'a yaklaştıkça büyürdü. Tamam. B A'dan daha büyük. Ama C ne? Şunu sakın unutmayın arkadaşlar. Tanjant 45 1'di. Tanjant 50 dediğiniz ifade 1'den büyük. Ama sinüsle kosinüs hiçbir zaman birden büyük olamaz. O yüzden tanjant 50 bütün sinüslerle kosinüslerden zaten büyük. Dolayısıyla burada en büyükleri C, sonra B, sonra da A oldu. Bitti. Bay bay.